Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın katıl butonu ile alakalı bilgilendirme videomuz geliyor arkadaşlar. Bronz madalya için 2,5 TL. Katılmak isteyenler için söylüyorum. Gümüş madalya için 5 TL. Altın madalya için 10 TL. Bronz madalya için özel özel, yani hepsinde olacak bu rozetler. Yayında yazdığınızda o rozetler çıkacak. Üye olanlar için özel canlı yayınlar olacak arkadaşlar. Bronz madalya için. Gümüş madalya için üyelere özel videolar. Bu bölümdeki üyeler sadece o videoları görebilecekler arkadaşlar. Yayınlandığı zaman sadece o kişiler görebilecek. Yani öncelik onlara olacak video attığımda. Altına geldiğimizde arkadaşlar canlı yayınımıza üyelere özel canlı yayınlar olacak. Sadece üyeler gelebilecek buralara. Yani bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah siz de katılırsınız. Katılırsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.